Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta çember konusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çember düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesinin oluşturduğu kapalı bir eğridir. Bunu unutmuyoruz. Kapalı bir eğri. Nedir bu sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesi? Arkadaşlar dikkat ederseniz şuradan sabit bir nokta alırsanız bu noktaya eşit uzaklıkta birazdan göstereceğim. Noktalar kümesi oluşturursanız işte bu sizin çemberiniz olacak arkadaşlar. Şekil itibariyle de aşağıda çizmiş bulunduk. Çemberimiz bu arkadaşlar. Çemberimizin gördüğünüz üzere bir O noktası var. Biz O noktasına çemberin merkezi diyeceğiz. Bazı kaynaklarda O değil de M harfiyle gösterilir. Fark etmez bu durum. O noktasının çembere olan uzaklığına da arkadaşlar, yani şu uzaklıklara biz çemberin yarıçapı diyeceğiz. Neymiş? Çemberin yarıçapı. Arkadaşlar çemberin yarıçapı da R harfiyle gösterilir. Küçük R. Peki neden küçük R demişler? İngilizceden gelen bir sözcük arkadaşlar R. Radius. Yarıçap demek arkadaşlar radius. Merkezden geçmek üzere. Gördüğünüz gibi O noktası bizim çemberimizin merkezi. Merkezden geçmek üzere çemberin iki noktasını birleştiren. Gelin şuraya A, şuraya B noktası diyelim arkadaşlar. A ve B noktalarını birleştiren doğru parçasına da bu çemberin çapı diyeceğiz arkadaşlar. Çap. Az önceki dikkat ederseniz yarıçap idi. Şimdi de çapın tanımını yaptık. A B bu çemberin nesidir arkadaşlar? Çapıdır. Hadi gelin bunları yazalım. A B doğru parçası çap. O B doğru parçası eşittir diyelim. Aynı zamanda O A doğru parçasına neydi bunlar da? Yarı çaptı. Öyle değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çapı da biz büyük R harfiyle gösteriyoruz. Ha, bunun İngilizcesi diameter'dır aslında.
Diameter çap demek ama biz tabii ki bunu ne diye gösteriyoruz? Büyük R harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, çap yarıçapın iki katıdır. Bu yüzden çap eşittir iki çarpı R şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar diğer bölüme geçmeden önce çemberi çizmek için genelde biz ne kullanırız? Hani bozuk para özellikle kullanırız veya bir şişenin kapağını kullanırız. Ama matematiksel araç gereç olarak pergel ve cetvel kullanırız arkadaşlar. Elinizde pergel ve cetvel varsa çember çizmeyi deneyebilirsiniz. Çember ile daire arasındaki ilişki. Değerli arkadaşlar, çember ve daire birbirinden farklı cisimler. Her ne kadar benzer olsalar da çemberi içi boş, dairenin ise içi doludur arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir ayrım olacak. Çemberin içi boş, dairenin ise içi doludur arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta ileride göreceksiniz, çember bir boyutlu, daire iki boyutlu bir geometrik cisimdir. Çemberin çevresini hesaplayabilirsiniz sadece. İçi boş olduğu için düzlem üzerinde kapladığı bir alan yoktur. Ama daire iki boyutlu bir cisimdir arkadaşlar. Dairenin hem çevresini hesaplayabilirsiniz hem de düzlem üzerinde bir bölge, yani bir alan kapladığı için alanını da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Günlük hayattan da örnek verecek olursak yüzük, halka ya da arkadaşlarınız daha iyi bilir, hula hop mesela, bu tarz e, cisimler çember örnektir. Neden? Çünkü bunların içi boştur arkadaşlar. Daire örnek olarak da genelde bozuk para örnekleri çok sık verilir veya kapak örnekleri, şişe kapakları çok sık örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Ha, bir arkadaşımız espri de yapabilir. Hocam apartman dairesi olmaz mı? Hayır arkadaşlar. O apartman dairesiyle bu daire farklıdır. Tabii ki o olmaz. Şimdi çemberde ve dairede özellikle göreceğimiz bir kavram pi sayısı. Nedir bu pi sayısı? Muhakkak duymuşsunuzdur. Hatta benim ilk videolarımda vardı arkadaşlar. Pi happy videosu. Orada da sözlerinde geçer. Pi sayısının tanımı aslında. Arkadaşlar pi sayısı matematikte ve özellikle de matematikçiler için çok önemli bir sayıdır. Pi sayısı çemberin çevresinin çapına oranıdır. Ve bu bir sabit sayıdır arkadaşlar. Hiçbir zaman değişmez. Yani siz atıyorum ee, Türkiye'de üç virgül on dört aldınız, işte, e, Avustralya'ya gittiniz yedi aldınız diye bir kavram yok. Pi sayısı sabittir arkadaşlar. Pi sayısını neden kullanırız? Değerli arkadaşlar, çemberin gördüğünüz üzere bir kenarı yoktur. Hani, e, normal şartlarda siz çokgenlerde gördünüz. Çokgenlerin kenar uzunlukları olduğu için çevresini hesaplarken bu kenar uzunlukları toplayarak sonuca varırdınız. Fakat çemberde kenar uzunluğu olmadığı için işte devreye burada pi sayısı girecektir. Birazdan nasıl kullanıldığını da birlikte göreceğiz. Değerli arkadaşlar, pi sayısının yaklaşık değeri kesir olarak şu şekilde söylenir. yirmi iki bölü yedidir. yirmi iki bölü yedi olarak alınır. üç virgül on dört diye de bazı kaynaklarda görürsünüz ya da daha da bir tam sayıya yuvarlarlar, üç olarak ele alınır. Pi sayısı ile ilgili şu bilgiyi de sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Her yıl on dört Mart'ta on dört Mart Dünya Pi Günü kutlanır arkadaşlar. Dünya Pi Günü. Neden on dört Mart? Çünkü arkadaşlar üçüncü ayın on dördüncü günü. Birçok matematikçi Dünya Pi Günü kutlar. Hatta İngilizce'de kelime anlamı pi okunuşu olduğu için pastaya benzer. Genelde pastalar da yapılır arkadaşlar. Heh, şunu da eklemek istiyorum. Bazı ülkelerde de yirmi iki Temmuz tarihinde kullanılır. Neden? yirmi iki bölü yediden kaynaklı. yedinci ayın yirmi ikinci günü arkadaşlar. Bunu da görürseniz bilginiz olsun istiyorum. Bir genel kültür. Şimdi asıl konumuza tekrar dönelim. Çemberin çevresinin uzunluğu. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi çemberin bir kenarı yok. Ama çevresini hesaplarken pi sayısından, aynı zamanda çapından faydalanacağız. Peki nedir bu olay? Nasıl bulunacak? Hadi gelin birlikte görelim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir çember var elimizde. O merkezli ve büyük R çaplı bir çember var. Pi sayısı neydi az önce söyledik? Çemberin çevresinin çapına oranı demiştik. Öyle değil mi? Ç bölü R. O zaman çevre neye eşit arkadaşlar? Burada şu iki ifadeyi çarparsanız çevre eşittir R çarpı Pi. Ya da az önce bir önceki sayfada söylemiştik. Çap neydi? İki tane yarı çaptı, öyle değil mi arkadaşlar? İki tane yarı çap çarpı pi. Yani bu iki ifade birbiriyle aynı arkadaşlar.
Hadi gelin birlikte sorularını inceleyelim. Bir sorun var. Çapı yirmi sekiz santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Değerli arkadaşlar, çemberin çevresi sorularında dikkat etmenizi istediğim bir özellik var. Eğer sorunun sonunda size pi'yi şu alınız demezse, yani yirmi iki bölü yedi, üç virgül on dört veya üç alınız demezse kendi kafanıza göre değer vermeyin. Sakın. Genel olarak sizlere sorunun sonunda pi'yi üç alınız, pi'yi üç virgül on dört alınız, pi'yi yirmi iki bölü yedi alınız şeklinde ifadeler kullanır. Ama kullanmazsa sakın ama sakın pi'ye değer vermeyin. Cevabı pi cinsinden bulursunuz. Mesela sekiz pi, mesela on beş pi gibi. Tamam mı? Hadi soruya bakalım beraber. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çemberimizin çapı yirmi sekiz santimetre. Neydi çevre? Çevre eşittir pi çarpı r miydi? Evet. Çevremizi istiyor. Çevre eşittir pi'yi kaç alın diyor? yirmi iki bölü yedi alın diyor. Çarpı arkadaşlar çapımız kaç? yirmi sekiz mi? Çok güzel. E siz kesirli bir ifade ile tam sayılı bir ifadenin çarpımını gayet iyi biliyorsunuz. Hatırlayın, bunun gizli biri vardı. Öyle değil mi arkadaşlar? Çapraz sadeleşme olur. Evet. yedi yediye böl bir, yirmi sekizi yediye böl dört. yirmi iki ile dördü çarparsanız cevap seksen sekiz santimetre olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formülü bilirsek soruyu cevaplayabiliyoruz. Formülü bilmezseniz soruyu çözmeniz olanaksızlaşır arkadaşlar. Bu yüzden tek bir formülünüz var. Bunu bilmenizde fayda olacaktır. Bir sorum var. Yarıçapı beş santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Değerli arkadaşlar, bu sefer de bize şekil vermemiş fakat açıklamasını vermiş yarıçap olarak. Yarıçapımız kaç? Hemen o bilgileri yazalım. Yarıçap küçük r miydi? Evet, beş santimetre. Çevre formülümüz neydi arkadaşlar? Bu kez çapı kullanmayacağız değil mi? Pi çarpı r demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? iki çarpı pi çarpı r diyeceğiz. Öyle değil mi? Neden? Çünkü burada yarıçapı biliyoruz arkadaşlar. Ha, çapına direkt on da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Aynı kapıya çıkacaktır. iki çarpı pi'miz kaç? üç virgül on dört çarpı r, yani beş mi?
Çok güzel. Bu işlemi yapacak olursanız arkadaşlar cevap otuz bir virgül dört santimetre çıkacaktır. Ondalıklı kesirle tam sayı çarpmayı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta iki kere beş on. on ile üç virgül on dördü çarparsanız virgülü ne yapıyorduk? bir virgül sağa kaydırıyorduk. otuz bir virgül dört santimetre çıkıyordu. Bir sorun var. Bir kare arkadaşlar, gördüğünüz gibi karenin içerisine de bir çember yerleştirilmiş. Yandaki A B C D karesinin içerisine çizilen O merkezli çemberin çevresi yirmi dört santimetreymiş. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi O merkezli çemberimiz var ve çevresi yirmi dört santimetre. Peki bu karenin çevresi kaç santimetredir diyor. Hmm. Peki bu tip sorularda ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, şunu bilmenizde fayda var. Ee, teğet kavramı vardır. Teğet demek temas etmek, yani değmek demektir. Karenin kenarları çemberin gördüğünüz gibi yüzeyine bir teğettir. Yani değiyor. Tamam. Bunu soruda belirtmek zorunda değil ama şekil üzerinde görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, O merkezli çemberin çevresi yirmi dört santimetre ya. Çevre formülü neydi hatırlayın. Tekrar tekrar yazalım. iki çarpı pi çarpı R. Bu yarı çaplı olan veya neydi? Pi çarpı R miydi? İkisinden birini kullanacağız. Seçim sizin tabii ki. Ama pratik olmakta fayda var. Arkadaşlar bizden istenilen karenin çevresi, öyle değil mi? O zaman bize ne lazım? Karenin bir kenarı lazım. Dikkatinizi çekmesini istiyorum. Arkadaşlar karenin bir kenarı. Görüyor musunuz? B C, B, e, B A fark etmez. Mesela B C ele alalım. B C ile arkadaşlar çemberin çapı mesela şunlar eşit değil mi? Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu iki ifade eşit mi birbirine? Hadi gelin şuraya da ne diyelim? E, F. E, F doğru parçası. Gördüğünüz gibi çemberin nesi? Çapı. Yani biz çemberin çapını bulursak aslında B C ya da A D ya da kısacası karenin bir kenarını bulmuş olacağız, öyle değil mi? Hadi gelin bu işlemi yapalım birlikte. Arkadaşlar o zaman şunu kullanalım. Çevremiz neydi? yirmi dört santimetre mi?
Pi kaç? Bakın soruda pi'yi üç alınız diyor. üç virgül on dört veya yirmi iki virgül yirmi iki bölü yedi demiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört eşittir üç çarpı R ise her tarafı üçe bölerseniz R sekiz mi çıkar? Öyle değil mi? sekiz santimetre bizim neyimiz oldu? Çapımız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çapımız sekiz ise, çemberin çapı sekiz ise karenin de bir kenarı sekiz değil mi? Karenin bütün kenarı birbirine eşitti. Hatırlayın. Bütün kenarı sekiz mi olacak o zaman? Pekala. Karenin çevresi neydi? dört A idi değil mi? Yani dört çarpı bir kenar. O zaman şunu diyebilir miyiz? dört çarpı sekiz. Peki bunun cevabı sonucu ne olacak? otuz iki santimetre olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilinenden bilinmeyene doğru her zaman yola çıkacak olursak ve özellikle şu çember formülünü, zaten bir tane formül var arkadaşlar. Çap ve yarıçaptan da bir tane olduğu anlaşılır. Bunu bilirsek arkadaşlar bütün çember sorularını çok rahat yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta prizmaların hacminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.